Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi 4 kutuplu, 2 kontağı açık kontak olan, 2 kontağı kapalı kontak olan güç kontaktörünün parçalayacağız. Bu kontaktörü hangi malzemeleri yedek olarak kullanabileceğiz, hangi malzemeleri yedek olarak kullanamayacağız? Sizlere bunları kontaktörü parçalayarak göstereceğiz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Kontaktörümüz genellikle çift devirli motorlarda kullanılan kontaktördür. Bobinle enerji verdiğimiz zaman iki kontağı açık ise kapatır, diğer kontak kapalı ise açar. Enerji yok ise normalde iki kontak açık, iki kontak kapalıdır. Yani 4 kutuplu kontaktörümüzdür. R1, R2 kontağı bir kontak, 1, 2 nolu kontakları diğer kontak, 3, 4 noluları üçüncü kontak. Burada da R3 ve R4 kontaklarımız mevcut. Bunlar da diğer kontaklardır. Şimdi kontaktörümüzü komple parçalayalım ve bu kontaktörü kullanabilir mi, kullanamayız mı? Hangi malzemeleri kullanabiliriz? Sizlere bunları göstereceğiz. Ama bu kontaktörümüzün biz daha önce parçaladığımız için genellikle güç kontakları parçalanıyor ve hasar alıyor. Toplanması uygun olmuyor. Şimdi parçalayalım. Daha önce söktüğüm için plastik kısımları çok çabuk çıkıyor. Şu kısımları söküyoruz. Şurada iki tane vida görüyoruz. 1 ve 2. Bunları saat yönü terse çevirerek söküyoruz. Normalde kontaktörlerin kontak kontrolü şu üst kapakları sökerek zaten yapılır. Ben size şimdi şöyle göstereyim. Sadece şuradaki üst kontağı, yani üst kapağı sökerek kontak sorunlu mu değil mi, kararmış mı kararmamış mı onu görebiliyorsunuz. Sadece üst kapağı söküyorum. Şuradaki kontaklar R'li kontaklar, yani bir tane kontağımız mevcut şurada, çift kontağı. Şu orta kısımlar ise farklı kontağımız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi normalde sağda bulunan, yani şu kenarda bulunan kontak ile bu kenarda bulunan kontaklarımız şu an kapalı. Kontaktörümüz çektiği zaman ise şuradaki metal plakaları görüyorsunuz. Plakalar aşağıya doğru gidiyor. Bu sefer ise şu ortadaki iki tane kontağımız kapatıyor. Kontaktör çektiği zaman ortadaki kontak kapanıyor. Kontaktörümüz bıraktığımız zaman kenardaki kontaklar kapanıyor. Ama şu şekilde görüyorsunuz, bunlar kenarları da görün, komple parçalanmış. Bir de sizlere yakından gösterelim. Fazla arttan ve fazla akımdan dolayı şu şekilde kontaklarımız hasar almış olabiliyor. Yayları dahi hasar alıyor ve şu plastikleri de ısılardan dolayı ömürleri bitiyor, sertleşiyor ve mekanizmanın basmasına zarar oluyor. Bu şekilde de motorumuz yanıyor. Zaten plakaların arttan dolayı şu şekilde bakın eridiğini görüyorsunuz. Şimdi komple kontakları sökelim ve sizlere gösterelim. Şurada bakın ne kadar parçalandığını görebiliyorsunuz. Şimdi ise şurada gördüğünüz vidayı ve şuradaki vidayı söküyoruz.
Buradakini söktük. Şimdi bir de buradakini sökelim. Bakalım üst kontaklarını sökmeden kontaktörümüz komple yerinden çıkacak mı? Yerinden çıktı ve bu şekilde ikiye ayırdık. Şöyle komple parçalanıyor. Şimdi ise şu üst kısmın kontak kısımlarını parçalayalım. Parçalanmış kısımları sallıyoruz ve kontak kısmının koptuğunu görüyorsunuz. Bunu kenara alalım. Şimdi şu kısımdan sökülmesi için şu arka kısımda vidalar mevcut. Bu vidaları gevşetiyoruz. Parça parça şimdi yerinden çıkartıyoruz. Bu vidalar şu arkadan sabitleme vidalarıydı. Şimdi kontaklarımızı tek tek göreceğiz. Bunun vidasını gevşetmeyi unutmuşuk. O yüzden bizi biraz zorlamış. Kontak çıkıyor. Şimdi bu üst kontakları ise şöyle üst kısımdan direkt söküyoruz. Üst kontaklar yukarı kalması için aralarında şöyle yaylar mevcut. Üst kontakları çıkardık. Şimdi şu kenardaki mekanizmaları çekiyoruz. Eğer sürekli kontaktör sökmediyseniz her seferinde her yaptığınız işlemde kontaktörün fotoğrafını çekin ve en son yaptığınız işlemden başlayarak geriye doğru gelebilirsiniz.
Şu pimi şu araya sokarak şuradan çıkarmamız gerekiyor. Şöyle. Pim bu araya geldiği zaman mekanizma çıkacaktır zaten. Zaten şurada yuvası var. Şu araya gelmesi gerekiyor. Şöyle karga burun vasıtasıyla çekelim. Çıkartıyoruz. Şöyle alt kısım çıktı. Alt nüvemiz de çıktı. Şimdi şu plastiğimizi şu kısımlardan çıkartıyoruz. Şöyle kontaklarımızı kenara koyalım. Şu kısımlardan şöyle mavi kısımları tek tek çıkartıyoruz. Bu taraftan şimdi sokacağız tornavidamızı. Evet, yaylardan kurtuldu. Şimdi şuradakileri alacağız. Şöyle plastiklerin şu iç kısımların çıkması gerekiyor. Onları çıkartınca zaten orta kontakların çıktığını görüyorsunuz. Bunları ise tam tersi şuradan sökmemiz gerekiyor. Sökememizin nedeni ise şuradaki kısımlar yavaş yavaş aşağıya inmiş. Şu kısımlar. O yüzden şu aradan biz parçamızı çıkartamıyoruz. Şimdi şu arayı normalde biraz tornavida söküp yukarı çıkarmamız gerekiyor. Evet, yukarı çıkardık. O yüzden parçalar çıkmıyordu. Şu arada görmüş olduğunuz gibi bakır şeyler. Şuradaki parçalar. Şimdi ise ister aradan ister buradan çıkartabiliriz. Ama normalde şu aradan çıkması gerekiyor. Şunu göstereyim. Şöyle aşağı doğru ittirdiğimiz zaman, evet, biz buradakini çıkarmışız. Şu şekilde şu aradan çıkması gerekiyor. Şöyle çekerek. Ama metal kısımlar çok aşağı indiğinden dolayı bize bunu müsaade etmiyor. Yani şu kısımları şöyle çıkartarak diğer plakaların çıkmasını sağlıyoruz.
Parçamızı şöyle çıkartıyoruz. Zaten çıkartınca bu kısım parçalanıyor. Şu şekilde görüyorsunuz, buraları artık normalde ısıdan dolayı karardığı için bu plastiği bize iş görmüyor. Çünkü kontakta değişsek dahi şu plastiği plastik ömrünü götürdüğünden dolayı çabuk parçalanabiliyor. Biz sadece burada şu bobinini, şu metal nüve kısmını yedek malzeme olarak, yani şu yayları kullanabiliyoruz. Yani şu şekilde kenara yedek malzeme olarak ayırabiliyoruz. Bazen çok nadir de olsa bobin kısmına hasar alabiliyor. Ama şu bobin kısmını görüyorsunuz, herhangi bir sıkıntısı yok. Enerji verdiğinde çalışıyor. O yüzden bunları yedek malzeme olarak kenara koyabiliyorsunuz. Bir bobini bozulduğu zaman buna para vermemek için. Ama normalde kontaklarını şimdi inceleyelim. Bu kontakları normalde değiştirebiliyorsunuz ya da çok hafif bir hasar aldıysa temizleyebiliyorsunuz ama şöyle yakından da göstereyim sizlere. Bakın kontak komple parçalanmış zaten buraları. Bu ısıdan dolayı da zaten plastik aksamına hasar vermiş. Toplasanız dahi çok randımanlı çalışmaz. Şöyle kontakları görebilirsiniz. Hepsini göstereyim size, bütün kontakları. Kontaklarımız hepsi burada. Şöyle. Ne kadar hasar aldığını sizler de zaten şu şekilde görebiliyorsunuz. Bütün parçalanmış, ark yapmış. Bunlar yani zımparalansa dahi toplanmaz. Ama sizlere bilgi olması için bu şekilde gösterdim. Sadece üst kapağını açarak, videonun başında sizlere göstermiştim. Sadece üst kapağını açarak kontaktörümüzün kontaktörüne hasar var mı yok mu diye kontrol edebilirsiniz. Bazen ölçü ile omaj ölçtüğünüz zaman ya da bir voltaj ölçtüğünüz zaman sorun olmayabilir ama bir kontaktörü yüke vurduğunuz zaman, yani motor çalıştığı zaman akımdan dolayı bu arklar, bu parçalanmalar, hatta şöyle görmüş olduğunuz gibi kısım komple parçalanmış. Yani şu kısımlar oluyor normalde temas ettiği noktalar. Bunlar parçalandığı zaman tam temas etmiyor. Yük anında ark oluşturarak motorumuz iki faza, tek faza kalabiliyor ve motorumuz yanıyor. Sizleri bilinçlendirmek için bu şekilde komple bozuk olan bir kontaktörü parçaladım ve sizlere gösterdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler için elime malzeme geçtikçe video çekmeye çalışıyorum. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.